Dostlarım, Keşif Amerika'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle oluşturmaya çalıştığım kamuoyunun devam mahiyetinde bir video üzerine konuşacağız. Şimdi elimde iki tane ürün var. Bu ürünler Türkiye'de çok popüler olmayan ama hali hazırda Türkiye'de satışı yapılan ürünler ve enteresandır. Biliyorsunuz uzun zamandır YouTube'da, Instagram'da, işte kısa videolarda bazı bilgiler paylaşıyorum. Bazı fiyat farklılıkları paylaşıyorum. Şimdi bu fiyat farklılıkları olsun veya en son Instagram'da paylaştığım bir plajda neden Amerika'da böyle de Türkiye'de böyle gibi videolarda çok fazla kitleye ulaşabiliyoruz ve bugün de bunun üzerine bir konuşacağız ama asıl konuşmaya çalıştığımız konunun insanlarla mı alakalı, sistemle mi alakalı, hükümetle mi alakalı olduğunu da tartışmamız gerekiyor. Çünkü belli başlı konularda evet ortak noktadayız. Mevcut yönetimlere, işte yöneten insanlara, sistemin açıklarına, bu kadar baskılı vergi sistemine hepimiz kızıyoruz. Sonuna kadar da hakkımız var. Çünkü biz zaten bu devletleri oluşturan, işte bu hükümetleri seçen insanlarız. Sonuçta hepimizin anayasal hakları var. Burada dikkat edeceğimiz bir diğer konu da mevcut düzeni, mevcut enflasyonist ortamı kötüye kullanmaya çalışan insanlar. Yani bunu ne kadar etkin bir şekilde aynı ortak değerde paylaşabilirsek ses getirebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü evet, hükümeti eleştiririz. Bu zaten bizim Türkiye'de bir spor haline geldi. Çünkü birçok yanlış var ve yanlışı düzeltmek için birçok yorum var. Bu yorumlara getirilen antitezler var. Bla bla bitmiyor. Yani bizde biliyorsunuz siyasette, ekonomide, eğitimde konuş konuş bitmez. Çünkü sorunların derinliği var. Yani bir anda oluşan sorunlar değil bunlar. Geçmişten günümüze birike birike gelen konular. O yüzden bugünkü konuştuğumuz konuların aslında geçerliliği olmasının veya benim çektiğim Reels'ların, Shorts'ların birçok insana ulaşmasının da bir nedeni var. Ne kadar şunu desek de mesela bazen Instagram'dan, YouTube'dan bana insanlar işte özelden olsun veya yorumları olsun yazıyorlar. Abi artık çekmeyin böyle videolar, işte insanlar sıkıldı, görmek istemiyoruz. Mesela bunu da daha çok işte Amerika'da yaşayan veya Avrupa'da yaşayan insanlar yapıyor. Şimdi en son hatta amcanın biri yazmış. Demiş ki ben de Amerika'da yaşıyorum. Evet, böyle bir durum var, böyle bir sıkıntı var. Ama çözemiyoruz işte. İşte elimizden gelse bir şeyler yaparız. Artık çekmeyin böyle videolar. İnsanları huzursuz etmeyin. Bu şey gibi bir şey. Yani ben Amerika'ya geldim. Amerika'da yaşıyorum. Türkiye'deki insanlardan artık yani bir şekilde bana ne? Yani ben kurtardım kendimi. Gelişmiş bir ekonomiye geldim. Durumum iyi. Hani alım gücüm yüksek. Türkiye'dekiler de artık baksınlar başının çaresine şeklinde bir yorum.
Ben bunu kabul edemiyorum. Yani çünkü orada yaşayan dostlarımız var, akrabalarımız var. Birçok insan hala o hiper enflasyon ortamında yaşamaya çalışıyor, değil mi? Doğru bu. Yani sizin de çevrenizde bir sürü insan var. Gözümüzü kapatamayız. Biz böyle videolar çekmezsek kamuoyu da oluşturamayız. Çünkü tartışmamız, bilgi paylaşmamız için abi teknoloji çağındayız. Ne yapabiliriz? Yani eskiden çok kolaydı. Siyasilerin işi de çok kolaydı. Çünkü Amerika'daki hayatı Türkiye'deki insan bilmezdi. Almanya'dan hep duyardık. Akrabalarımız var ama nasıl yaşıyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar? Bizim yediğimiz ürünü Almanya'da, Amerika'da kaç paraya yiyorlar bilmezdik. Yani böyle bir sosyal ağ yoktu. Şu an var. Bunu kullanmak zorundayız. Şu an birbirimizle bilgi paylaşmak zorundayız. Bu hayatın gerçeği. Rahatsız oluyorsan geçebilirsin videoyu, izlemeyebilirsin, beğenmeyebilirsin. Hiç problem değil ama hala bazı insanlar için önem arz eden durumlar var. Değişmek zorunda olan durumlar var. Yani benim hissiyatım şu. Türkiye'de yaşayan insanlar da benim gibi burada alabildiğim gibi ürünleri kolay alabildiği hale gelene kadar, benimle aynı düzeylerde alabilene kadar ben bu videoları çekmeye devam edeceğim. Yani bu benim YouTube veya Instagram'daki sosyal medya mecrasına girmekteki amacım zaten. Tabii ki çok insan var. Yani belli bir amaç doğrultusunda içerik üretmeyen, farklı bir şekilde hani kendi hayatından enstantaneler paylaşan, sosyal içeriklere çok girmeyen insanlar çok fazla. Evet, onların tercihi bu. Benim tercihim ise oluşturabiliyorsak bir kamuoyu oluşturalım. Yanlışı doğruyu görelim, karşılıklı tartışalım. Aynı şeyi düşünmek zorunda değiliz. Hepimizin farklı algıları var, farklı fikirleri var. Bunun sağı solu yok. Yani burada ortak değerlerde buluşacağız evet, ama doğruları yanlışları tartışacağız. Yapacak bir şey yok. Hepimizin bu hayatta gayeleri, amaçları, emelleri var. Ve biz de bu amaçlar uğruna yaşıyoruz zaten. Ya hayatta yaşamamızın bir hedefi var değil mi? Varmaya çalıştığımız yerler var. O yüzden ben şu an Amerika'dayım. Türkiye'deki fiyatların doğru olmadığını düşünüyorum. Türkiye'deki vergi sisteminin doğru olmadığını düşünüyorum. Ve elimden geldiğince kıyaslıyorum ki çünkü abi ben yani Türkiye'yi Zimbabwe ile mi kıyaslayayım? Yani gelişmemiş bir Afrika topluluğuyla mı kıyaslayayım? Bir kabileyle mi kıyaslayayım? Yani ben tabii ki gelişmiş ülkelerle kıyaslayacağım ki Türkiye'de ekonomik anlamda, sosyal anlamda gelişsin. Gelişmiş ekonomiyi örnek alıp ona göre adımlar atsın. Çünkü bu böyledir. Bu hani arkadaş ortamınızda da böyledir. Mesela hep derler ya, bir laf vardır ya, 5 kişinin ortalamasısın. Bu 5 kişinin ortalamasısın. Etrafındaki o diğer 4 kişi senden daha iyiyse sen de zaman geçe geçe daha iyi olursun. Çünkü işte rol model olmak böyle bir şey. Yani iyiyi almak böyle bir şey. Ama o 4 kişi senden daha kötüyse ne yazık ki sen de daha kötü olacaksın. Yapacak hiçbir şey yok. Hayatın düzeni bu.
O yüzden biz de gelişmiş ekonomilerle Türkiye'yi kıyaslayacağız ki ekonomimiz gelişsin, sosyal hayatımız gelişsin, her anlamda insanlığımız gelişsin. Hani dünyada en insan toplumu biziz, bizden daha gelişmiş toplum yok diye bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Hepimizin farklı özellikleri var. Mesela Japonların işte yok teknoloji, işte onlar çok zeki adamlar falan. Buna inanıyoruz değil mi? Toplumsal bir geçerlilik var. Bunu nasıl oluşturmuşlar? Toplumda duyulan saygıyla, ürettikleri şeylerle artık bir kamuoyu oluşmuş. Çünkü Japon dediğinde böyle bir şey aklına geliyor. Şimdi sen Amerika'ya kızıyorsun, Amerika'daki insanlara kızıyorsun. Ama burada da teknolojinin dünya üzerindeki kabul görmüş bazı adımları var değil mi? Yani hepimiz işte Apple telefonlar kullanıyoruz, Microsoft sistemleri kullanıyoruz. Şu an yapay zeka merkezli çoğu şirket Amerikalı şirket değil mi? Yani o yüzden buradan da almamız gereken iyi yanlar var. Ekonomimizi geliştirmemiz gereken yanlar var. O yüzden biz bu karşılaştırmayı yapacağız. Şimdi sen rahatsız oluyorsan videoyu kapatabilirsin ama ben sana iki tane ürün göstereceğim. Bu ürünler dediğim gibi Türkiye'de aktif satılan ama çok geçerliliği olmayan ürünler. Yani çok duymamış olabilirsin. Çünkü ben görünce şaşırdım açıkçası. Yani bunu da üretme artık. Yani buna bu kadar gerek var mı? Ya da bu kadar mı premium ürün seviyor bazı insanlar? Yani biz hayatta kalmak için, işte bir şeyleri kolay elde etmek için gıda üzerine, hayatımızı birinci derecede etkileyen olaylar üzerine yoğunlaşırken bazıları mesela keyif üzerine yoğunlaşabiliyor. İşte bu da ekonomi denilen şeyin dünyada farklı ülkeler üzerindeki etkisi. Hemen sana ilk ürünümü göstereyim. Bunun Türkiye üzerindeki ve Amerika üzerindeki fiyat algısına bir bakalım. İlk ürünümüz Coolify Cyber diye bir ürün. Ne olduğunu şöyle kutu üzerinden bakınca az buçuk anlaşılıyor. Ben görünce şaşırdım ki şöyle bakıyorsun, ürünün kutusu premium. Yani bayağı sağlam bir kutuya koymuşlar. Hatta ben sana kutunun içinde ürünün mevcuttaki duruşunu göstereyim. Bak şöyle. Şunu da koyalım. Kullanım kılavuzu. Bak. Ürünü açıyorsun. İçinden bir kılıf daha çıkıyor. Tamam, bunu da çıkaralım. Şöyle hatta kutuyu köşeye koyalım. Şimdi ürünümüz şu. Bir kılıfın içinde. Kılıfı da açalım abi. Bak neymiş? Torras. Markanın adı Torras. Coolify Cyber diye bir ürün. Şöyle açtığında şöyle bir boyun kliması olduğunu görüyoruz. Yani boyun klimasıymış. Ben de böyle bir ürünü ilk defa gördüm. Bir Amazon iade deposunda denk geldi ve fiyat olarak da çok pahalı bir ürün. Amerika'daki satış fiyatı şu an 222 dolar.
Bu ürün ne yapıyor? Yaptığı şu. Şurada iki tane tuşu var. Bakın şurada açma kapama tuşu ve modunu değiştirme tuşu. Şöyle açıyoruz ürünü. Ürünü açtığımızda şöyle ekranda görüyorsunuz çalışmaya başladı. Şurada da dereceleri var. Açma kapama tuşu neredeydi? Şurada. Bastıkça değeri artıyor. Daha da artıyor ve kapanıyor. Aynı şekilde başlatıyoruz. Ürünü şurada mod tuşu var. Buna basılı tuttuğumuzda bakın mavi olan ekran kırmızıya döndü. Bu da ne demek? Bu da ısı vermeye başladı demek. Yani bunu ne yapıyorsun abi? Şöyle boynuna taktın mı? Şimdi bu ürün boynundan sana klima sağlıyor, soğutuyor veya ısı modunu açtıysan da boynunu ısıtıyor. Mesela işte boyun rahatsızlığı olan insanlar veya işte omuz tutulması gerçekten işe yarayabilir. Yani ben denedim. Bayağı premium, bayağı kullanışlı, kaliteli bir ürün. Ve şu an mesela sıcak modunu aldım. Harika bir etkisi var. Bu ürün mesela medikal anlamda da düşünülmüş olabilir. Tabii ki insanlar böyle ürünleri kullansınlar, daha rahat hissetsinler de olabilir. Ama alt üstü bir klimadır. Boyun klimasıdır ve 220 dolarlık bir fiyatı vardır. Herkes kullanmaz. Yani herkese hitap eden bir ürün değil. Ama ben hastalığım için iyi, gerçekten kullanabilirim, bana faydalı diyecek adama da gerçekten işe yarayabilir. Ben sevdim ürünü. Zaten dediğim gibi yani şu kılıfın içine koyduğum bir ürün kalitesiz olamaz. O yüzden gayet başarılı. Peki bu ürün abi şöyle tekrar göstereyim. Türkiye'de kaç para? Ne diyorsunuz? Türkiye'deki fiyatını nasıl yapalım? Şimdi ben şöyle yapacağım. Şimdi bir tarafa Amerika'daki fiyatı koyacağız. Bir tarafa Türkiye'deki fiyatı koyacağız. Birebir de karşılaştıracağız. Şimdi şu tarafa Amerika'daki fiyatı koyuyorum. Aynı şekilde hemen karşısına bu tarafa da Türkiye'deki fiyatını koyuyorum. Türkiye'deki fiyatı şu an 25.000 TL. Neydi Amerika'daki fiyatı? 222 dolar. Türkiye'deki fiyatı 25.000 TL. Ama şöyle düşünelim. 222 dolara 300 dolardan düşmüş. Bunu şöyle düşünebiliriz. 300 dolar veya karşılığında 25.000 TL. Şimdi bunu tabii bir alsatçı mı bir distribütör mü Türkiye'de satıyor bilemeyiz. Ama şunu diyebiliriz ki üstüne vergisini koyduğunda, işte alım satım kar marjını koyduğunda veya katlanılan masrafları koyduğunda 25.000 edebilir mi? Tam iki katına falan denk geliyor çünkü. Hani 300 dolar olsa 12.000 TL yapar. Yani iki katı işte 24-25 bin civarına çıkabilir mi?
Neredeyse Türkiye'de bu ürünü iki katı fiyatı alıyorsunuz. Bu artık sizin fiyat mukayesenize kalmış. Mantıklı veya değil veya buna bu kadar para verilir veya verilmezi siz düşüneceksiniz. Ben de bunu aslında aradım. Trendyol'da, Hepsiburada da veya herhangi bir Amazon'da bir sitede aradım ama bulamadım. İlk defa gördüm. Monofe, hemen şuradan bakayım. Monofe.com. Ben yeni gördüm ve bu ürünle beraber gördüm. Sadece o sitenin sattığını gördüm ve listelediği fiyat 25.000 TL. Şimdi alıp almamak size kalmış. Pahalı mıdır? Bence pahalı. Yani en azından iki katına kadar çıkacak durum var mıdır, yok mudur onu bilmiyorum. Bu tekellikten de kaynaklanıyor olabilir. Mesela şu ürünü spesifik olarak benim ihtiyacım var, kullanacağım diyen bir adamın alternatifi yok. Alabileceği site monofe.com. Mesela almak isteyen varsa gidip alabilir ama dediğim gibi yani şu an Amerika'da 222 dolara satılıyor. Türkiye'de 25.000 TL'ye satılıyor. Premium bir ürün, ayrıcalıklı bir ürün. Herkese hitap etmeyen bir ürün. Yani bir Amazon iade deposunda denk gelmese ben de görmezdim. Ama dediğim gibi eğer ki ihtiyacınız varsa iş gören bir ürün. Yani bir insanın boyun klimasına ihtiyacı olur mu? Vallahi olabilir. Serinliği de çok iyi, sıcaklığı da çok iyi, ayarlanması da çok iyi. Başarılı, kaliteli bir ürün. Bunu sizle paylaşmış olayım. Şimdi kallavi olan aslında ikinci ürünümüz. Bir geçiş gibi düşünün bu ürünü. İkinci ürün Türkiye'de afaki rakamlara satılan bir distribütör mü artık bir alsatçı mı bilmediği bir satıcının fiyatlandırması sonuç olarak ama resmi bir şu kurum direkt bunu satıyor diyebileceğim bir durum yok. Sadece satıcılar üzerinden örnek verebilirim. Üründen bahsedeyim, sonra da fiyatlandırmasına geçelim. Siz de aradaki farkı bir görün. Gerçekten mantıklı mı değil mi? Yani bu kadar fiyat farkı olması afaki çünkü yani ben bazı fiyat farklarına okeyim. Mesela iki katı kadar. Deminki ürün iki katı. Bir yerden sonra kabulleniyorsunuz. Abi işte her şey giriyor. Kârı giriyor, şuyu giriyor, buyu giriyor. Tamam hadi iki katı olsun. Ama iki katını aştığında biraz insan gerilmeye başlıyor. Acaba çok mu kazıklanıyoruz? Yani bizim şu anki <laughs> buradaki konumumuz gerçekten kullanıcı olarak nerede? İnsan sapıtabiliyor. Şimdi ikinci ürünümüz bu. Xpot Go Chameleon diye bir kamera. Dostlar bu neymiş biliyor musunuz? Bu bir spor kamerası. Yani ne demek spor kamerası? Şöyle mesela bir tripodun üstüne bağlıyorsun. Sizi 360 derece takip edebilen, her açınızı yakalayan, spor esnasında çok kullanılan, mesela maçlarda çok kullanılan bir kameraymış. Bir diğer özelliği de şu, bizler için mesela YouTube'a, Instagram'a veya herhangi bir sosyal medya platformuna içerik üretiyorsunuz diyelim. Bu ürün size kameramanlık yapıyor. Tek başınıza içerik üretiyorsanız bunu alıyorsunuz, karşınıza koyuyorsunuz, tripoda bağlıyorsunuz. O sizi çekiyor, siz de ister dolaşın, ister konuşun, ne yapmak istiyorsanız direkt sizi takip eden bir kamera. Şöyle bir durum var. Tabii artık yeni kameralar çıktı biliyorsunuz. Hatta DJI'nin piyasaya girmesiyle işte Osmo Pocket 3 mesela çok spesifik, çok güzel bir kamera. Şu an lensi açısından, işte düşük ışık açısından, üzerindeki gimbal açısından çok daha kullanışlı. Zaten fiyat farkı var.
Şimdi mesela DJI'ın çıkardığı kamera hem çok pratik, kullanımı pratik, hem bütün özellikleriyle kullanıcı dostu. O yüzden zaten 650-700 dolarda en son ama son zamanlardaki fiyat artışlarından kaynaklı Amazon'da 900'e gördüğüm oluyor. İşte tek başına kamerayı 750-800'e gördüğüm oluyor. Tam net fiyatı vermeyeyim şimdi. Bu ürün özelinde de şöyle diyebilirim dostlar. Bu Amazon'da, yani Amazon Amerika'da 360 dolar. Ne yapalım, hemen şuraya koyalım fiyatını. 360 dolar. Hatta ben size direkt ürünü göstereyim. Şöyle bir ürün dostlar. Xbot Go ne yapıyor? Bu arkadaşı şuradan tripoda bağlıyorsunuz. Kendi ekseni etrafında dönüyor. Aynı zamanda da kamera yukarı aşağı döndüğü için yani tüm açıları yakalayabiliyor. Şimdi şuraya da telefonunuzu koyuyorsunuz. Aynı zamanda izleyebiliyorsunuz. Spesifik güzel bir ürün. Yani dediğim gibi tek başına iş yapan insanlar için gayet kullanışlı bir ürün. Hayatı kolaylaştıran güzel bir ürün ve fiyat bakımından da işte kabul edilebilir bir fiyat olarak görüyorum ben. Çünkü lens olarak DJI kadar büyük bir lensi yok. İşte tam 4K çekiyor ama renk skalasına baktığınızda DJI çok daha profesyonel renk içerikleri sunuyor. Bu yani direkt standart formatta bir kamera aslında. Profesyonel anlamda görünüyor olabilir ama DJI gibi etkin bir kamera değil. Ya da formatı açısından veya işte görüntü açısından cebe girebilir falan filan o özellikleri yok. Şöyle kallavi bir kamera, her türlü işinizi görür. Sporda da kullanabilirsiniz. İçerik üretirken de kullanabilirsiniz. Harika. Şimdi olay şu. Bu kamera 360 dolar. Okey. Şimdi buraya da Türkiye fiyatını koyalım. Ne diyorsunuz? Şimdi bu fiyat sizce verginin sonucu mu? Teknosa, hepsi burada, Çiçek Sepeti ve Trendyol üzerinde fiyatlar bu şekilde. Şöyle bir gariplik var. Bu platforma göre değişiyordur büyük ihtimal. Şimdi Trendyol farklı bir satıcıya ait. Çiçek Sepeti, hepsi burada ve Teknosa bir satıcıya ait. Ve bu bir satıcı Çiçek Sepeti'nde 59.500'e satarken hepsi burada da 69.500'e satıyor. Bu platform farkı olabilir. Bilmiyorum ne kadar komisyon kesiyor veya kesmiyor. Diğer satıcı, Trendyol'da satan satıcı ise ürünü 32.600'e satıyor. Serbest piyasa ekonomisi hepimiz için evet okey ama nereye kadar serbest? Şimdi 360 dolar olan bir kameradan bahsediyoruz. Bu kamera yaklaşık işte 13-14 bin TL civarındayken nasıl 32 bine satılır? Onu bir konuşalım. Gerçekten onu bir konuşalım. Ama diğer kısımda da nasıl 69 bine satılır onu da ayrıca konuşalım. Yani abi kar etmek Trendyol'daki satıcı için de kar etmek ya. Adam 32.600 değer biçmiş buna. Sonuçta bize listelediği kamera bu. Verdiği fiyat bu. Alabilir miyiz? Alabiliriz. Evet, şu an sepetimize eklesek evimize gelir mi? Gelir. Şimdi diğer satıcı, bu satıcıyı sitesi üzerinden de kontrol ettim. Şimdi Teknosa'da hesabı var. Hepsi burada da hesabı var. Çiçek Sepeti'nde hesabı var. Neymiş adı? Teknotoys. Evet.
Tekno Toys. Şimdi bu satıcı nasıl 69.500 veya 59.500 gibi fiyat koyabiliyor bu ürüne? Yani mantığınız alıyor mu? Gerçekten mantıklı bir şey mi? Yani 360 dolar olan bir kamera nasıl 69.000 TL'ye Türkiye'de satılabilir? Hiçbir mantığı yok. Serbest piyasa ekonomisi de böyle bir şey olmaması lazım. Yani denetlenecek satıcılar var. Hani normal piyasanın mevcut koşulları altında satış yapmaya çalışan satıcılar var. Bunları ayırt etmemiz lazım. Hatta siteye falan da baktım neler satıyor. Birçok teknolojik eşya var sitelerinde. Diğer ürünlerin fiyatlarında da afaki rakamlar var. Yani gerçekten insan şaşırıyor. Şimdi biri kar ederken diğeri artık kar etmenin yanında artık insanların şu an mevcut koşullarında kötüye kullanıyor. Çok belli. Bunları çözecek tabii ki mevcut hükümetler, mevcut sistemi yöneten insanlar. Ama biz bunun üzerine konuşmak zorundayız. Bu kamerayı evet ihtiyacın yoktur belki, alıp kullanmayacaksın. Ama ihtiyacı olan insanlar var abi. İçerik üreten insanlar var. Amerika'da görüyordur belki bunu. 360 dolar. Abi Türkiye'de de varsa alayım diyordur. Bir bakıyor 69.000 TL, 59.000 TL. Nasıl olabilir oğlum? Yani asgari ücretin 3 katından bahsediyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Altı üstü bir kamera. Bu kamerayı bu fiyata satamıyor olmaları lazım normalde. Ama işte Türkiye'de denetimin de zayıflığından mıdır ya da kimsenin bu mevcut düzeni artık umursamadığından mıdır? Her isteyen istediği gibi fiyat yazabiliyor ürünlere. Çok rahatsız edici dostlar. O yüzden mevcut düzende şimdi bugün size sadece iki tane ürün gösterdim. Bakın benim elime o kadar çok ürün geliyor ki size göstermeye kalksam yani zamanı yetiremeyiz. Yani üzerine konuş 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 bitmez konu. Şimdi bir tanesinde fiyat artışı evet iki katına çıkıyor ama bir tanesinde artık fiyat artışı değil o yani. O bayağı insan kazıklamaya giren bir rakama ulaşmış. Ve bunu ciddi anlamda bir satıcı, işte bir mevcut düzende bir artık kurumsal mı, bireysel mi onu da bilmediğimiz bir satıcı ama tüm platformlarda hesabı var. Ve bunu bu fiyata satıyor, satabiliyor. Şimdi burada artık hükümeti evet suçlayalım. Dediğim gibi mevcut politikasını beğenmiyor olabiliriz. Vergi sistemini beğenmiyor olabiliriz. Denetimsizlik var diyebiliriz. Her şeye okey. Ama burada satıcıda da art niyet var. Bunu da belirtmek zorundayız. Yani distribütörde de işte alsatçıda da sıkıntı var. Bunu çözmek zorundayız. O yüzden tekrar söylüyorum. Videoyu kapatırken tekrar şunu belirteyim ki ben Amerika'da yaşıyorum ve Türkiye'deki mevcut durumdan rahatsızım. Mevcuttaki fiyatlardan, insanların kullanamadığı denizden, her şeyden rahatsızım. Ve bunu dünyanın gelişmiş ekonomileriyle, gelişmiş ülkeleriyle kıyaslayacağım ki Türkiye'de daha çok gelişsin. Anlatabiliyor muyum?
Hepimiz dünyanın bir yerinde yaşama tutunmaya çalışıyoruz. Hepimiz insan gibi yaşamaya çalışıyoruz. Yani Türkiye'deki insanlar da gerçekten hak ettikleri şartta yaşayabilene kadar ben bu videolara devam edeceğim. Çekeceğim, yayınlayacağım. Beğeniyorsan paylaşıp destek vermek sana kalmış. O da senin görevin. Abi beğeni atıp paylaşırsan kamuoyu oluştururuz. Daha çok insan bu videoları görür. Belki sorgular. Belki der ki abi hakikaten ha bu ürünü niye bize böyle satıyorlar ya? Yani bunun hiçbir mantığı yok. Belki derler. Anladın mı? Yani bir kişiyi, iki kişiyi, 10 kişiyi, 100 kişiyi fikrini değiştirebilirsek bir şeyler başarabiliriz gibi geliyor bana. O yüzden böyle bir köşeye çekilip artık ben geldim Amerika'dayım, Türkiye'de ne yapıyorlarsa yapsınlar demek yerine elimizden geldiğince taşın altına elimizi koyacağız. Bunu ben bir vatandaşlık görevi olarak görüyorum. Yani sen Türkiye'de yaşa veya yaşama fark etmiyor. Bu senin görevin. İster farklı yoldan yap, ister meydanlara çık, eylemini yap Türkiye'deysen, istersen Türkiye dışındaysan bunu karşılaştırmalarla yap. Bir şekilde kamuoyu algısı oluştur ki insanlar neyin ne olduğunu görsünler. Bunda bir şey yok. Bunlar rahatsız da olma. Çünkü sen rahatsız olursan ne yapacak abi Türkiye'deki adam o zaman? Taş mı yesin artık adam? Bir şeyleri anlatacağız, insanlar paylaşacak, insanlar konuşacak. Şöyle bir gerçeklik var, bunu atlamıyoruz. Türkiye'de siyaset ana etkenlerden biri, ekonomi ana etkenlerden biri. Yani biz hayatımızda bunları konuşmadan bir şeyleri sürdüremiyoruz. Hani kendi insanını tanımak bu kadar zor olmasa gerek. Yani biz Türk insanı olarak, Türkiye'de yaşayan insanlar olarak bunları seviyoruz. Bunların üzerine konuşmayı, tartışmayı, kafa açmayı seviyoruz. O yüzden bu tarz videoları da çekeceğiz. Sen de destek olmak istersen beğenip paylaşabilirsin. Yeni videolarda tekrar tekrar görüşeceğiz. Zaten bu konuda tekrar Instagram'a da YouTube'a da büyük ihtimal bir içerik çekerim. Çünkü bu kameranın fiyatı çok normal değil. O yüzden artık denetleme mi gelir ya da nasıl bir önlem alınması gerekiyorsa birileri adım mı atar göreceğiz. Atıyor mu atmıyor mu hep beraber göreceğiz dostlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.